Videoya başlamadan önce bu tür videoları izlemek için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar kavgaya açıklık getirmek istiyorum. Önceki videoda sadece görünenlerden bahsettim ama artık olayı tam görmüş birisi olarak yorumlayabilirim. Öncelikle Yasin'in sürekli Barış'ı kenarda bırakmaya çalıştığını, onu dışlamaya çalıştığını görüyoruz. Barış oynamasın diye elinden geleni yapıyor. Ama Barış sakin bir şekilde sorun değil Cemal de oynayabilir, İsterse Ardahan da oynayabilir diyor. Yasin'in hoşuna gidiyor ve öyle yapıyorlar. Takımın en iyi iki oyuncusu kaybediyor. Berkan ve Evrim. Yasin kendisi de kaybediyor. Suçu Barış'ta buluyor, egosuna yenik düşüyor. Ardından Gizem oyun kaybediyor ve Yasin kendini takımın sahibi sanarak bir çizgi çiziyor. Sonra emir veriyor kimse bu çizgiyi geçmeyecek yoksa kavga çıkartırım diye de tehdit ediyor. Ardından Barış oyun kazanıyor ve Yasin yalandan tebrik ediyor. Daha sonra Yasin yine kaybediyor ve kenarlara gidip, ben bugün ortalığı karıştıracağım diyor. Sonra Barış sinirli bir şekilde oyuna çıkıyor. Ardından kaybediyor. Önce bir tur atıyor. Ardından mağarayı fırlatıyor fakat sınırı dinmiyor. Berkan bir şeyleri fırlatmayın diyor. Barış duramıyor ve patlıyor Yasin, ardından kavga oluyor. Bu arada kavgayı ayıran Berkan ve Evrim'i tebrik ediyorum. Yasin senden lider olmaz, ben liderliği Berkan'da görüyorum. Kavgada haklı aranmaması gerekirken, kavgadan sonra Barış yalnız bırakılıyor. Yazıklar olsun size. Yasin sana sözüm şu artık 10 yaşında gibi davranma, kendini Batman zannediyorsun, artık büyü. Berkan Yasin'siz takımı nasıl kontrol ettiğini gösterdi. Gönüllüler takımı siz Yasin'siz daha iyisiniz, uyarmadı demeyin.
Arkadaşlar yaklaşık bir aydır YouTube'da içerik üretiyorum. Sizlere daha iyi hizmet sunmak için elimden geleni yapıyorum. Fakat yaklaşık 1000 aboneye ihtiyacım var. Sizlerin de desteğiyle kanalımı büyütmek istiyorum. Kanalıma abone olup, videomu beğenip bir de yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Umarım bu zor günler geçer. Evde kalın, sağlıcakla kalın diyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.